Merhaba, bugün Cem Çelik'le birlikte güzel İğneada'yı keşfe çıkıyoruz. Cem, analog makinelerde yenilikçi güzel işler yapan bir dostum. Ee, ikimizin farklı bakış açıları var fotoğrafa. Bugün birlikte İğneada'da güzel şeyler yapmaya çalışacağız inşallah. Sen ne diyorsun bu konuya?
Teşekkür ederim güzel yorumların için. Daha önce de defalarca geldiğim bir yer Cenk burası ama her geldiğimde yeni bir macera, yeni bir görsel şölenle karşılaşıyorum. Doğanın kendini yenilişini görmek gerçekten muazzam güzel bir şey. Sen ne düşünüyorsun?
Abi ben gidelim macera yaşayalım diyorum.
Süper.
Doğa, kamp, kano, hayvanlar, biraz fotoğraf.
Güzel.
Seni huzura getirdim ya.
O zaman bence çok iyi şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. Cem, kanoyu buraya indirecektim ama Temmuz ayına kadar yasakmış.
Evet abi.
Ee, bu kuşların üreme zamanıymış. O yüzden belediye çok önem veriyor bu konuda, hassas. Ee, indiremeyeceğiz.
Aslında bu konuda bilinçli olmaları büyük bir şans. Çünkü son dönemde inanılmaz derecede turist akınına uğradı burası. Bak ördekler burada yüzüyor.
Bir saniye.
İstersen buraya kurulabiliriz.
Yo, devam edelim. Değişik noktalara bakalım.
Tamam.
En azından farklı şeyler yapabiliriz ya. Ben böyle eski kayık falan varsa o tip bir şey.
Ha güzel. Arka fona koyup.
Objeyi alıp ha aynen öne işte eski kayık, sazlar, arkaya doğru bir genişlik falan, öyle bir şey düşünüyorum belki.
Hı hı. Tamam, biraz alan derinliği yaratma çabasındasın herhalde büyük ihtimal.
Hatta kayığın yanında ördekler olur böyle. Yani şey yakalarsak çok iyi olur. Hani anne ördek arkadan yavruları pıtır pıtır gidiyor falan.
Hı hı. Güzel. Biraz o zaman hareketli nesne çekeceğiz yani.
Ha, biraz dolanalım buralarda.
Tamam. Bak şurada ördekler var. İstiyorsan burada bir çekim yapalım. Ne diyorsun?
Gel ufak ufak deneyelim. Şey, e, ufak antrenmanlar akşam için öyle diyeyim.
Evet.
Sonra kanoya getirdim ya, Hamam Gölü'ne varmış. Oraya gideriz.
Oo.
Kanoyu oraya indiririm abi.
Güzel.
Çok patlak hava.
Evet, güneş şu an çok dik olduğundan dolayı çok patlıyor.
Ama dikine dik hayvan, direkt hayvanı zoomladığım için
Evet.
asıl renkler abi gün batımında o düşük düşük ışıkta falan çıkacak.
Kesinlikle. Evet.
Aa bak şurada bir şeylik var ya, iki, iki yanda çerçeve gibi yapıyorum.
Hı hı.
Bak demin şuradaydım.
Düşünsene hepsi sıra sıra şuradan gittiğini.
Şurayı şöyle çerçeve gibi düşünüyorum. Böyle demin şuradaki görüntü çok iyiydi. Sabit durup yapıştır.
Evet.
Dur bakayım.
Muazzam güzel bir sonuç çıkar oradan.
Bak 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 bu hareketler falan tam bunlar böyle yaparken abi perdeyi şey yapacaksın.
Evet.
Enstantane al abi. Tık tık. Abi ışık tam şu an benim istediğim şeylerde. Gölge.
Kesinlikle. Zaten şu an ormanın çok fazla yoğun olmasından dolayı çok fazla ışık gelmiyor ve tam böyle gün ışığı dediğimiz ışığı yakalayabileceğiz.
Bulutlu hava misali. Ama benim tarzım genelde hiçlik.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani hiçlik içinde bir obje falan.
Evet. Zaten bir nesneyi ortaya çıkartabilmen için bir hiçlik olması gerekiyor ki o nesne önüne çıksın ve onu çekebil.
Dur bakalım biz yoktan var etmeye bakacağız şimdi.
Kesinlikle.
Yani elimdeki olanaklar ne?
Evet.
Ne yapabilirim?
Ben yanımda makro lens getirdim.
Hı.
Ee, şu an burası çok sürekli nemli olduğundan dolayı illaki ağaç diplerinde ve ölmüş ağaçların üstünde mantar olacaktır. İstiyorsan şöyle birkaç tane yakın makro çekim mantar çekelim. Ne diyorsun?
Abi onda böyle şey deneyelim.
Tamam.
Böyle su birik, ben abi öyle fotoğraflar gördüm ki mantarda su birikintisi falan böyle.
Hı hı. Kesinlikle. Aynen.
Böcük üstünde.
Çok güzel olur. <laughs> Doğru. Böyle doğaya çıktığımda küçük küçük çok güzel, inanılmaz güzel böceklerle karşılaşmaya başladım.
Ya
Kertenkelelerle karşılaşmaya başladım.
hı.
Ve onları artık böyle birazcık da sanki fotoğraf fotoğraflayayım falan diye düşündüm. Ya da ne bileyim mantarın üzerinde bir su birikintisi demiştin sen hatırlıyorsan.
Ha.
Öyle bir şey yakalayabilirsek falan mesela muazzam olur.
Ya öyle fotoğrafçılar gördüm ki mesela su damlası sade şey. Su damlası, makro fotoğrafçısı su damlasının şey o hani dalga dalga oluyor ya.
Değil mi? Evet.
Sade veya su splash mı onun adı? Ne İngilizce?
Evet.
Türkçesi ne?
Ee, anladım.
Anla. Onu çekiyor abi.
Ben mesela bakıyorum. Mesela şu an bir yolda yürüyoruz. Bu benim için gözümü takip ettiği bir şeydir. Güzel bir şey olur mu? Olur. Atıyorum sen gidersin. Ben arkadan geniş açı falan veya yirmi dört yetmiş ile böyle bir şey olabilir.
Evet. Hatta istiyorsan şöyle bir şey de yapabiliriz. Buralarda bol bol su birikintileri var. Güzel bir su birikintisinden bir yansıma falan çekebiliriz.
Durgun su.
Kesinlikle.
Mantıklı.
Böyle bir şey yapabiliriz.
Neyi çekeceğinle alakalı kurucu alacağın lensler. Makine açıkçası çok şey yapmıyorum. Sonuçta ben durağan şeyler çektiğim için genelde.
Hı hı.
Ee, makinenin işte o perde hızı falan benim için çok bir önemi yok aslında. Lens önemli.
Evet.
Neyi nasıl çekeceğin, ne zaman çekeceğin, kurgu önemli.
Doğru.
Yani kompozisyon önemli aslında.
Peki sence fotoğrafçılık pahalı ekipman gerektiriyor mu? Ne diyorsun?
Yani şöyle, ne yazık ki e, bu ürünler yurt dışından geldiği için her şey pahalı. Ama e, ufak bir bütçeyle de kendine güzel bir şeyler yapabilirsin. Aslında olay tamamen gözde bitiyor. Bir, iki, e, düzenleme programlarını bilmende bitiyor.
Evet.
Ve kullanacağın lenslerde. Ben mesela aslında ucuz lens kullanıyorum.
Kesinlikle.
Ama işimi görüyor.
Ama bakış açında bunu ilahi bir portreye çevirebiliyorsun.
E tabi abi.
Ekipmanı kuruyorsun, alıyorsun ama ne çekeceğini bilmiyorsun ya da kendi bir tarzın yok.
Bu şeye benziyor.
Oturtturamamışsın.
Kışın gidersin kaya, snowboard, işte en son bütün o markaları giymiş. E sen kayamıyorsan ne yapsın marka?
Ama doğru, kesinlikle öyle.
Bu ona benziyor.
İşte o yüzden de çok da bir önemi kalmıyor.
Şurada bak. Abi gel bak, su birikintisi falan var orada, böyle şey yansıma falan yakalayabilir miyiz? Değişik bir şeyler.
Nerede?
Bak şurada.
Aa evet, güzel.
Ama böyle şeyler de çılgınlık da lazım. Niye? Yapılmamış bir şey yapacaksın. Şimdi herkes gider toprak yolda durur. Atıyorum sana onun içine gireceksin.
Hı hı.
O yapılmayanı yapacaksın. Ya biraz da risk almak var.
Tamam.
Çılgınlık var.
Tamam, kesinlikle. Risk demiştim bak. İstiyorsan şu kütüğün üzerine çıkayım ben. Sen de beni orada çek. Ne diyorsun?
Tamam, eşyaları oraya indirelim. Sen orada dur. Orada bir şeyler yap abi. Ben de bu taraftan bakayım. Hem yansıma falan. Suyla ağacın yansıması. Bak otlar da var abi, sazlar.
Güzel.
Değişik olabilir ya. Gel bakalım.
Tamam. Burası iyi mi?
Oturacağım mı?
Evet. Gözlüğümü takmadan olmaz.
Dur bakayım. Aynen böyle bir tane deniyorum. Aldım da.
Nasıl?
Burada ha, güzel.
Biraz ters ışığa kalmış olabilirsin değil mi?
Dur bakayım, daha yakına geleyim. Ben de şunun üstüne çıkıp bakayım daha az obje elde ederek ne oluyor? Uçmazsak tabii.
Dur bakayım. Aynen böyle denesek. Ha bu daha iyi ha. Vallahi. Seversin bunu.
Sevmem mi?
Bak hem suda arkadaki ağaçlar var. Önümdeki iki tane şey var. Aynen abi. Bu iyi.
Wow, şu kütüğe baksana. Çok iyi değil mi?
Ha, güzel de o yatay düşmüş biz. Şurada var bak, dikine düşmüş, parçalanmış.
Hmm.
Onda bir olaylar olmuş. O daha güzel bence.
Tamam.
Hatta gel gidelim ona. Şurada bir sanki oyuk gibi var ya.
Hı hı.
Sanki böyle burayı şey gibi yaparız. Şuradan alıp, tamam mı?
Tamam.
Bura böyle kanyon, hani anladın mı? Şurada içeri giriyor ya derinlik falan. Şuradan şöyle alıp bu değişik şekiller falan enteresan bir kare olabilir.
Okey. Ben de bu arada makro takılı, istersen yakın çekim yapabilirim burada güzel.
E tamam, makro yapalım.
Tamam. Güzel.
Gel devam edelim.
Hadi.
Su, suya doğru devam edelim. Yolda gördükçe çekeriz.
Tamamdır.
Cem, fotoğraflar nasıl oldu?
Cenk, bayağı yorulduk ama bence güzel şatlar çıkarttık ya. Zaten böyle keyifli saatlerde aksini iddia etmek zor.
Şimdi gün batımına Beğendik sahiline gidiyoruz abi.
Hı hı.
Hem tripodlarımız için hem çadırları kurarız.
Güzel.
Ondan sonra Beğendik Bulgaristan sınırına yakın bir köy. Hiç kirlenmemiş, berrak sahili falan var.
Kesinlikle.
Etrafta hiç tesis yok. Fazlasıyla sakin yer olduğu için çadırda konaklamaya, arabada konaklamaya müsait bir yer. Sen daha önce Ağustos ayında mı gelmiştin buraya?
Evet ama ben geleli bayağı oldu. iki bin on altı senesi Ağustos'ta gelmiştim ben. Tam da böyle göktaşının olduğu bir dönemde geldik ki zaten o yüzden gitmiştik oraya da. Ee, biliyorsun etrafında yerleşim yeri olmadığı için çok fazla ışık yok. O yüzden de çok muazzam gökyüzü fotoğrafları çekmiştik orada.
Ben bu kış üç kere geldim.
Bayağı gelmişsin. Güzel.
Güneş ışığının şeyini görüyor musun? Şu tarafta. Şöyle şöyle başlamış.
Evet.
Kafamdaki şu yeşil, orada yol var ya.
Hı hı.
Güneş bakar, batarken flare'li, güneş flare'li alınabilir.
Tamam. Güzel.
Abi böyle şey Toskana falan gibi havası var orada.
Ha, doğru söylüyorsun.
Gerçi binalar olmasa çok daha hoş olur da.
Evet. Evet.
Bir daha bir, bir tane daha aşağıda var.
Katılıyorum.
Şu adam balık tutuyor ya.
Hı hı.
Orada tek kalırsa onu patlatabilirsin.
Güzel. O zaman şöyle yapalım abi.
Ha?
Sende ne lens var şu an?
yetmiş iki yüz.
Güzel. O zaman sen dar çalış. Ben de geniş taktım zaten. on altı elli beş.
O on altı elli beş.
Ben aynen geniş alayım abi.
Oğlum renkler falan çok iyi oluyor yalnız ha.
Muazzam. Muazzam.
Biraz daha bulut olaydı. Mole, morlar falan daha çok görecektik ya.
Evet.
Derinlik takip ediyor. Çizgi mesela yol. Orada yol olmasa aslında çok bir anlamı yok.
Evet. Doğru.
Yani yol aslında anlam katıyor.
Doğru. Bir alan derinliği de oluşturuyor zaten.
Ha.
Yani oradaki alanın e, o yol olmasa belki de şu açıdan görmemizi sağlamayabilir. Bakayım çektiğine.
Çok şahane.
<laughs> Wow. Güzel.
Abi ne çok battı ya.
Evet.
Abi yani şurada binalar falan olmasa manzara Toskana.
Kesinlikle katılıyorum.
Şöyle o uzun sivri ağaçlardan dikseler direkt oraya. Bugün Cem'le inanılmaz bir gün geçirdik. Longoz Ormanı'nda yaptığımız keşiften çok güzel kareler aldık. Sonrasında da buraya Beğendik Köyü'ne gelerek muhteşem bir gün batımı eşliğinde hem fotoğraf çekip hem de dalga sesleriyle ruhumuzu dinlendiriyoruz. Çadırlar kuruldu, tripodlar kuruldu. Bizim için hikaye devam. Umarım aldığımız keyif size de geçmiştir. Bir sonraki yolculuğa kadar kendinize iyi bakın.